Yeni sezonda şampiyonluk yarışını kazanmak isteyen Fenerbahçe, geçtiğimiz sezonun başında Çaykur Rizespor'da kadrosuna kattığı Vedat Muriç'i Lazio'ya satmış, bu transferin ardından ise forvet arayışlarını sıklaştırmıştı. Sarı lacivertlerde forvet mevkisi için birçok isim gündeme gelmişti. Bu isimlerden biri de bonservisi Porto'da bulunan Ze Luis. Kanarya'nın transfer listesinde olan Ze Luis'e dev teklif geldi. Portekiz basının haberine göre Çin Ligi ekiplerinden Tianjin Teda, Ze Luis'e senelik 3,5 milyon euro, Porto'ya ise bonservis için 5,5 milyon euro teklif etti. Geçen yaz 12,5 milyon euro ödediği 29 yaşındaki oyuncuyu 10 milyon euronun altına göndermeyi istemediği belirtilen Porto'nun en yüksek teklifi beklediği de kaydedildi. Yeşilburun Adaları milli takımında oynayan oyuncunun ise kısa süre içinde takımdan ayrılmak istediği vurgulandı. Fenerbahçe ise Ze Luis için satın alma opsiyonunun olduğu bir kiralama teklifi yapmaya hazırlanıyordu. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.